Uyan Oğuz, uyan.
Oğuz. Oğuz uyan Oğuz!
Hepinize selam arkadaşlar, ben Hasan. Bugün sizlerle beraber gece
Mustafa Sandal.
Bugün bayram. Bayram mübarek olsun, bu kadar. Ya bir vlog çekmeyi düşünüyorum da ne hakkında çekeceğimi bilmiyorum. Öyle gezeceğim işte. Size görün. Videoları beğenip aşağıdan kanala abone olmayı unutmazsınız. Bu kadar da arkadaşlar, görüşmek üzere, bay bay. <laughs> Dünya boştur lan.
Bedelini ödedik içimiz yana
yana. Yo, orası daha küçük. Hasan. Hasan. Heh, çekiyor. Bak bak nasıl buraya. Ben arkada yürüyorum ama çekemem seni. İçine girecek misin? Bin de çekeyim seni. Bin de seni çekeyim bir şey. Bin de seni çekeyim. Şey oynayak mı, şu masa topu var ya. Çok güzel. İsmini unuttum şu an. İsmi neydi şunun? Şundan oynayak mı?
Belki uyanırız bir sahilde dolaşma. Uzat ellerini sakince. Anlatayım en basit tabirle. Vurunca sanki kalbim her gün tatilde. Belki uyanırız bir sahilde dolaşma. Uzat ellerini sakince. Anlatayım en basit tabirle. Vurunca sanki kalbim her gün tatilde. Belki uyanırız bir sahilde, toplanmış var uzat ellerini sakin de. Anlatayım en basit tabirle, vurunca sanki kalbim her gün tatilde.
Lanetler üzerime doğru. Dans etmem gerekiyor oğlum. Fark etmem gerekiyor oğlum.
Hey hey hey, dur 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 dur. Evet arkadaşım, bu videonun burasına kadar izliyorsan videoyu beğenip aşağıdan kanala abone olmayı unutma. Çünkü bu dünyanın en boş vlog videosu. Bu kadar. Ne demişler? Boş videolar her zaman tutar. Neyse arkadaşlar, geçin video.
Çok güzel çizmişler.
Savaş döneminde.
Evet. Nasıl bir daha? Vay canına.
Adam askeri gidiyor, kadın bırakamıyor adamı.
Bak bu da yalnız. Yalnız. Güzelmiş. Bu ne anlatıyor sana? Hadi bunu da
Bunlar da bence şeye giden, çamaşır yıkamaya giden kadınlara anlatıyor.
Benziyor aslında ama bunlar
Bunlar gel, bunlar da sosyete var.
Bunlar ne yapıyorsun?
Bunlar da göğe anlatıyor. Nasıl olur acaba?
Bu en güzeli bu olmuş bence. Ne yazdan?
Arkadaşlar şimdi Şimdi arkadaşlar bu videonun sonu galiba bunu sonuna atarım. Arkadaşlar şimdi diyeceksiniz amına kodum sen vlog mu çektin, düğün kaseti mi çektin? Arkadaşlar haklısınız. Bu video biraz saçma oldu. Saçmaydı zaten başından beri. Kameram olmadığı için. Amına kodum ya. Yine fakirliğe vuruyor kendini. Arkadaşlar kameram yeterli ekipmanım olmadığı için çekemedim ve bir şey yapmadığım için öyle boş, dünyanın en boş vlog videosuydu. Umarım videoyu beğenip aşağıdan kanala abone olmayı unutmazsınız. Gelecek videoda görüşürüz. Allah'a emanet olun. Bay bay.
You can't see me, my time is now. It's the franchise where I'm shining now. You can't see me.